Ya işte öyle.
Eve gidince ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne bileyim. Biraz daha depresyon modunda takılırım herhalde. Yatak, uyku, uyuyamama falan.
Daha fazla üzme kendini, tamam mı? Kendine gel, silkelen.
Tamam. Toplayacağım kendimi, söz. Vallahi içim sıkılıyor ya.
Oğlum, seninle muhakkak konuşmam gerekiyor. Lütfen eve gel.
Bak benim artık işe gitmem gerekiyor. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Güveneyim mi?
Merak etme beni, iyiyim. Hadi sen geç kalma.
Gel gel. Akşam görüşürüz.
Tamam, kolay gelsin. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ben odama gideyim.
Zeynep, geç otur şuraya. Şu işin aslı astarı neymiş bir konuşalım artık seninle.
Anne, gerçekten anlatacaklarımı dinlemek istiyor musun?
Elbette. Hadi geç.
Biliyorum. Ne olursa olsun böyle bir şey kabul etmemem gerekirdi. Ama yemin ederim kandırdılar beni. Yalan söylediler. Garsonluk için gittiğim bir evde tanışmıştım o kızlarla. Bir Türk gezi rehberliği gibi anlattılar bana işi. Ben de iştir diye kabul etmekte sakınca görmedim.
Keşke söyleseydim be kızım. Böyle daha mı iyi oldu?
Anne çok haklısın, çok üzgünüm. Ama ne yapayım, korktum. Sen yanlış anlarsın, endişelenirsin diye söyleyemedim.
Keşke söyleseydin. Keşke başkalarından duymasaydım. Arzu Hanım kızınız oğlumu para karşılığı gezdirirken kendine aşık etmiş deyince seni savunamadım bile hiçbir şey bilmediğim için.
Çok üzgünüm anne. Ne olur kızma bana. Ama emin ol, ben senin yüzünü yere eğecek hiçbir şey yapmadım. Ölsem de yapmam.
Seni dinlemediğim, sana böyle şeyler yakıştırdığım için ne olur affet beni.
O nasıl söz anneciğim? Asıl ben özür dilerim. İstemeden de olsa üzdüm seni.
Yok yok, benim de suçum var. Senin bir derdin olduğu o kadar belliydi ki. Ben göremedim, anlayamadım işte.
Neyse anneciğim, boş ver. Geçti artık hepsi.
Ama şunu bil. Artık ne olursa olsun seni asla yalnız bırakmam. Benim şu hayatta senden başka kimim var? Ama şunu bil. Ben hayatta olduğum sürece kendimi siper ederim. Kimsenin artık seni üzmesine, incitmesine izin vermem.
Annem.
Canım. Biricik kızım benim. Hay valla nasıl büyük kalktı üstünden anlatamam Zeynep.
Benim de anne. Emre arıyor.
E açsana kızım, korkma. Hem çok efendi bir çocuk. Bugün geldi. Senden önce o anlattı olup biteni. Seni çok seviyor belli. E hadi aç.
Efendim?
Annemle yola çıktık Zeynep. Sizi ziyarete geliyoruz.
Zeynep, evde ikram edecek hiçbir şey yok be kızım. Ben gidip bir şeyler mi alsam?
Bilmiyorum ki anne. Hiçbir şey düşünemez oldum. Nereden çıktı şimdi bu? Bir de annesiyle birlikte geliyorlar.
Tamam tamam, dur bir sakin ol. Şimdi gelince her şeyi anlarız. Hem sen annenin hislerine güven. Bak göreceksin bundan sonra her şey senin için daha güzel olacak. Hadi hadi şu içeriği bir toplayalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.